İznik'te Abdulvahap Camii'ndeyiz. Göstereyim hemen tabelasını. Bu caminin özelliklerinden birisi de burada bir sancaktarın yatıyor olması. Görmüş olduğunuz gibi Sancaktari Abdulvahap Hazretleri. Ruh için Fatiha. Arkadaşlar siz de bilgisayarlarınızın başından veya benim videomu nereden izliyorsanız Sancaktar Abdulvahap Hazretleri için bir tane Fatiha okursanız çok sevinirim. Arkadaşlar burada hemen size Abdulvahap Sultan Sancaktari'nin size hayatını, tabelasını göstermek istiyorum. Okuyayım hemen. Abdulvahap şuradan. Abdulvahap Sultan Sancaktari 8. yüzyıl. İslam ordusunun İznik'i kuşatması esnasında Abdulvahap Sancaktari büyük yararlılıklar göstermiştir. Türkler İznik'i zapt edince anısına bir türbe yaptırılmıştır. Son yıllarda türbesi önemli bir ziyaret yeri olmuştur. Burada da yapılmaması gereken şeyler var. Bunlara çok dikkat edin. Burada da görmüş olduğunuz gibi bir sürü bayraklar var. Eminim neden burada bu kadar bayrak olduğunu merak ediyorsunuzdur. Abdulvahap Hazretleri bir sancaktar olduğu için adak adıyorlar ve daha sonra buradaki buraya Türk bayrakları asarak üzerlerine dileklerini ve isimlerini yazıyorlar. <clears throat> Arkadaşlar bu son derece yanlış ve batıl bir şeydir. Sakın bunlara itimat etmeyiniz. Zaten az önceki kurallara bakarsanız yapılmaması gereken İslami yönden müftülüğün asmış olduğu bir kurala orada göreceksiniz. İlçe başkanlığı diyor ama yani Diyanet'in ilçe başkanlığı Diyanet'e bağlı. Arkadaşlar mesela hemen size birkaç tanesini okumak istiyorum. Burada ne demiş? Bana bir diploma ver.
Aşçı olmamı nasip eyle. Vildan Çıtak yazmış bunu. Yani bunlar tamamen yanlış şeyler. Mesela burada Serap yazıyor. Burada İnci, Can, Cüneyt, Osman, Şennur. Bu şekilde isimlerini, dileklerini yazmışlar. Burada Berna, Berna, Fatoş, Meltem. Allah'ım seni ayırma yazmış. Berna, Fatoş, Meltem, Merve. Amin yazmış. Burada da evlatlarım, eşim, beraber sağlıkla yaşayalım inşallah. Zorluksuz amin demiş. Bunlar son derece batıl şeyler. İnanmayın, itimat etmeyin. Bunlara bir şey yazmışlar mı? Bu şekilde adak adayıp daha sonra gelip buraya böyle şeyler yazıyorlar. Nazar yazmış burada da. Evet, bugün hem bir türbeyi hem de bir camiyi gezdik. Ben size son olarak şöyle bir İznik'in tepeden görüntüsünü vermek istiyorum. Göstermek istiyorum daha doğrusu. Bu şekilde şuradaki bayrakların yanına gidip içeride de vaaz veriliyor, bilmiyorum duyabiliyor musunuz? Burada bayağı bayraklar asmışlar. Evet, ama tabii ben size bayrakları değil şehri göstermek istiyorum. Daha doğrusu ilçeyi diyeyim. Burası çok şirin bir tepe ve tüm ilçeyi görebiliyorsunuz. Hele şuradaki dağlara bayıldım. Gerçekten muhteşemler. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz, fikirlerime değer verdiğiniz için çok teşekkür ederim.